sekiz on dört Ağustos haftasında çok önemli bir dolunay gerçekleşecek. Bizim gündemimizi fazlasıyla etkiliyor çünkü. Dolunaylar bitiş ve tamamlanma enerjisidir. Yengeç burcu yükselirken Kova burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma sayesinde özellikle biz de kendi alanımızda bir takım konuları bitirip ve ta- bitireceğiz ve tamamlayacağız açıkçası. Kitlesel olayların çok yoğunlukla görüleceği bir döngüye giriyoruz. Ee, özellikle kitleleri etki altına alan kişilerin pro- provokatif bir takım davranışları e, sergileyeceği ve bunun yanında manipülatif bir takım konulara gireceğini gözlemleyeceğiz açıkçası.
Kova burcu. Bu dolunay özellikle de sizi fazlasıyla ilgilendiriyor. Çünkü Satürn, sizin yöneticiniz Satürn, dolunayın tam ortasında, tam göbeğinde duruyor açıkçası. Yani sorumluluklar ve sıkıntılar, bir takım konuları kendi içinizde çözmeye çalışmak gibi bir konuya, bir duruma girebilirsiniz açıkçası. Bazı konularda sessiz kalıp dışarıyı gözlemleyip ne oluyor, ne bitiyor tarzında bir enerjiye çekilebilirsiniz. İkili ilişkilerde bir takım zorlanmalar ve sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yol ayrımına girebilirsiniz. Ailede sorumluluk almakla ilgili bir takım tartışmalar gerçekleşebilir. Bazı sorumluluklar size paslanmak istenebilir. Bu anlamda ister istemez bir takım zorluğun ve sıkıntının içine çekilebilirsiniz. Burada neyi isteyip neyi istemediğinize çok fazla karar vermeniz gerekiyor ki bu konu iki günlük bir mesele olmayacak, hayatınızın uzun bir dönemini etkileyecek. Burada alacağınız kararlarla olumlu yönden etkilenmek istiyorsanız eğer biraz daha uzaktan ve dışarıdan konuları, konulara bakmalı. İş ortamında ikiyüzlülüklerle ve arkadan iş çevrilmesi gibi konularıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evrakların kaybolması gündeme gelebilir.